Ocak yanıyor, cepler yanıyor. Bir yandan maalesef yürekler yanıyor. Akbelen Ormanı'nda yaşananlardan bahsediyorum. 24 Temmuz'da başlayan ağaç kesimi bugün 5. güne girmiş bulunuyoruz ve hala devam ediyor. Askerle, jandarmayla köylüler biliyorsunuz karşı karşıya gelmiş vaziyette maalesef. İç parçalayıcı görüntüler her geçen saat ulaşmaya devam ediyor. Hal böyleyken Kılıçdaroğlu da yine beraberindeki heyetle oraya gitti bugün biliyorsunuz ağaç kıyımına ve direnişe dair, oradaki duruma dair yine bir anlamda dikkat çekmek için elbette gittiler. Ve şunu söyledi Kılıçdaroğlu: ben boşuna mı beşli çeteler diyorum? Bu beşli çeteler bu milletin kanını emiyor dedi. Gerçekten o görüntüleri siz de görünce neler hissediyorsunuz ve bu yıkıma karşı direniş sizce nereye varacak?
Tabii iktidar beşli çeteye seçim borcunu ödüyor. Gizem. Bu bir seçim borcudur. Beşli çete seçimlerde varını yoğunu ortaya koyarak Recep Tayyip Erdoğan seçilsin diye Mehmet Cengiz Rize'de olmak üzere hepsi birlikte Recep Tayyip Erdoğan'ın seçilmesi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun da seçilmemesi için harcayacakları ne varsa nakit, emek, her şeyi harcadılar. Şimdi seçimi Recep Tayyip Erdoğan kazanınca bedel ödemesi gerekiyor. Ve şimdi bu bir bedeldir. Akbelen bir bedeldir. Beşli çeteye bedeldir. Rize'deki taş ocakları Mehmet Cengiz'e bir bedeldir. Bedel ödüyor. Giresun Görele Çavuşlu'da vahşi depolama 4 defa mahkeme tarafından iptal edilmiş ama mahkeme kararı uygulanmıyor. Bu iktidarın millete ödettiği bir bedeldir. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu doğru demiş. Bu beşli çete milleti ağlatacak. Zaten dememiş miydi Mehmet Cengiz milletin anasını ağlatmakla ilgili sinkaflı küfürleri etmemiş miydi Mehmet Cengiz? Dolayısıyla bunlar şu anda Recep Tayyip Erdoğan'a harcadıkları mesainin, emeğin ve nakdin karşılığını alıyorlar. Orman yakanı en ağır cezalara mahkum edeceğiz diyen Recep Tayyip Erdoğan orman kesene sesini çıkarmıyor. Muğla Valisi Orhan Tavlı diyet ödüyor, bedel ödüyor. İktidara yaranmak için Muğla'da Akbelen'e ora doğumlu insanların girişini yasaklıyorlar. Böyle bir devlet nerede var? Ceberrut devleti bitirdik diyorlardı. Ceberrut devletin ötesine geçtiler. Düşünebiliyor musunuz? Akbelen'de protesto gösterisi yapan bir hanımefendi Milas'ta olmasına rağmen Akbelen'e girişi yasaklanıyor. Neye göre yasakladınız? Kimsiniz ya? Nasıl yasaklıyorsunuz? Hukuk nerede? Adalet nerede diyeceğiz. Doğru. Adalet, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin isminde kaldı sadece. Adalet yok. İşte Muğla valisi. Milletvekiline dahi biber gazı sıkacak kadar zıvanadan çıkarttılar milleti. Oradaki o yaşlı teyzeler, ablalarım, o gencecik çocuklar gözyaşlarıyla ağlıyorlar. Nasıl bir vicdana sahipsiniz? Ki vicdana sahipsiniz derken vicdanları yok zaten. Vicdanı olan birisi ağaç kesen baş kesmiş gibi olur diyen atalarımızın o sözünü yere düşürür mü? Ağaç kestiriyorlar, seyrediyorlar ve bir de ağaç kesimini jandarmayla yapıyorlar. Madem doğru bir iş yaptığınıza inanıyorsanız, madem yaptığınız fiil doğruysa niye jandarmayla, ceberrut devlet anlayışıyla milleti orada copluyor, biber gazı sıkıp gözaltına alıyorsunuz? Niye? Çünkü beşli çeteye Recep Tayyip Erdoğan borcunu ödüyor, borcunu Gizem. Akbelen Recep Tayyip Erdoğan'ın umrunda değil. Türkiye Recep Tayyip Erdoğan'ın umrunda değil. Ne diyor Körfez gezisinde Recep Tayyip Erdoğan? Neyi satıp satmayacağımı ben bilirim diyor.
Evet.
Yani bir ülke düşünün ki %52 milletin oyuyla gelmiş bir insan, demokratik bir seçimle gelmiş bir insan, antidemokratik bir söylemle adeta ülkenin sahibi, tapulu malıymış ülke onun gibi ne diyor? Neyi satıp satmayacağıma ben karar veriyorum. Biz ses çıkarmazsak, susarsak olacağı bu. Almanya'da Hitler döneminde bir papaz SS subayları almış götürüyorlar. Dönüp dönüp arkaya bakıyormuş. SS subayı demiş ki hayırdır papaz efendi, nereye bakıyorsun? Önce komünistleri götürdünüz, yaktınız, sesimi çıkarmadım çünkü komünist değildim demiş. Sonra Yahudileri götürdünüz, yaktınız, sesimi çıkarmadım çünkü Yahudi değildim. Şimdi beni götürüyorsunuz yakmaya, dönüp bakıyorum sesini çıkaran kimse yok. Çünkü ses çıkaracak kimse kalmamış.
Evet.
İşte susarsak, ses çıkarmazsak olacağı budur.
Ve olmaya devam ediyor. Bunun daha çok vahimlerini yaşayacağız. Nelerin satılacağını hep birlikte göreceğiz. Alsancak Limanı'ndan BOTAŞ'a, Türk Hava Yolları'ndan Aselsan Havelsan'ına. Neler satıldı, neler ipotek verildi bilmiyoruz ama önümüzdeki günlerde bunları yaşayacağız. Dolayısıyla Akbelen'de bir vahşet var, bir katliam var. Bu katliamı şiddetle kınıyorum, protesto ediyorum. Ağaç kesen bir gün bedelini gözyaşlarıyla öder diyor. Şimdilik bunları Allah'a havale ediyorum ama milletimizden de inşallah mahalli seçimlerde bunun hesabını sormasını artık bekliyoruz.